Merhabalar efendim, hepiniz hoş geldiniz. Efendim öncelikle Ankara'da sel felaketinde zarar gören vatandaşlarımıza bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ve hayatını kaybeden vatandaşlarımız oldu bu sel felaketinde. Öncelikle onlara da Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı temennilerimizi iletiyoruz. CHP Gençlik Kolları Başkanı da bu sel felaketinde hayatını kaybedenlerden biriydi. CHP'de bir kez daha başsağlığı temennilerimizi iletiyoruz. Efendim önümüz Babalar Günü, babalarımızı da unutmayalım. Değerli, kıymetli, cefakar, vefalı babalarımızın da Babalar Günü'nü buradan bir kez daha kutlamak istiyorum. Başta kendi babam olmak üzere bütün babaların ve baba adaylarının gününü kutluyoruz efendim. Selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz onlara. Ve efendim şimdi bugün söz verdiğimiz gibi sabah kuşağı programlarını konuşacağız demiştik. Ve sizler için böyle detaylı şekilde izleme imkanım oldu. YouTube üzerinden yapılan yayınları tekrardan izleme fırsatım oldu. Ki keza çok uzak değildik zaten. Kadınla ilgili olduğu için bu programlar merceğimizin altındaydı zaten. Kadınla ilgili olmaları sebebiyle de uzun zamandır ben konuşmak istiyordum bu programları. Fırsat bugün denk geldi ve bugün konuşalım istiyorum. Yalnız bilmeyenler için öncesinde bir hatırlatma yapmak istiyorum. Köy, kasaba dediğimiz, sosyolojide dar bölge olarak tanımladığımız bölgeleri çok iyi bilmek gerekir. Bu tür olayları çözümleyebilmek veya anlayabilmek açısından. Ben özellikle 71 ili gezdiğimde köy, kasaba olarak tek tek karış karış çalıştık o bölgelere. Bu ve buna benzer, hatta bundan daha vahim vakalara rastladım. Daha çarpık ilişkilere de denk geldiğim oldu. Bunun asıl nedeni, yani bu çarpık ilişkilerin batıya göre daha yoğun olmasının temel sebebi aslında eğitimsizlik bir noktada, evet, eğitimsizlik diyebiliriz. Yalnız tek başına eğitim de diyemeyiz. Çünkü batıdaki kadın çok iyi eğitim alıyor da Amasya'nın köyündeki kadın çok iyi eğitim alamıyor diyemeyiz. Özellikle teknolojinin de yaygınlaşmasıyla birlikte. Aslında eğitim burada tabii ki farklı şekillerde tezahür ediyor. Yalnız eğitimin etkisi %10'sa geriye kalan aslında toplumsal baskı olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü bu tür yerlerde, köy, kasaba olarak tanımladığımız yerlerde bir kadının bir erkekle ayaküstü iki kelime konuşması ayıp kabul ediliyor. Bir bakkal, erkek bakkaldan alışveriş yaparken muhatap olması günah kabul ediliyor. Bir erkeğe bir bardak çay ikram etmesi adının çıkacağı korkusunu kendisinde doğuruyor. Böyle bir korku tezahür ediyor ki o öyle de oluyor zaten. Yani bu tür yerlerde bir kadının bir erkeğe bir bardak çay ikram etmesi erkek tarafından farklı şekilde de algılanabiliyor aslında. Dolayısıyla bu hal böyle olunca kadın ilk karşısına çıkan erkeğin ilgisini aşk ve sevgi zannederek bir evlilik yapmaya karar veriyor. Erkek de kadının gülmesini, kendisiyle konuşmasını bir arzu mekanizması olarak kabul ediyor. Yani bana çay verdi, kesin beni arzuluyor falan gibi bir algıya kapılıyor. Aa, bana selam verdi, benimle konuştu, kesin beni arzuluyor. Dolayısıyla da böyle bir ortamda aslında ilişkilerin sağlıklı olamayacağını da biz her defasında söylüyoruz ve bunu göstermeye çalışıyoruz. Yalnız bu durumun, evet bu bilinen bir gerçeklik artık günümüz toplumu için baktığımızda, yalnız bunu olduğu gibi alarak televizyon ekranlarına taşıyıp genç kadın ve erkeklere izletmek, insanlara izletmek ne kadar doğru? İşte önemli olan ve asıl tartışılması gereken nokta da burası. Bu bir çözüm getirmez. Yani bunu ekranlara taşımak bir çözüm getirmez. Biz çözümlerine, çözümlerin nerelere varabileceğini, sorunların hangi boyutlarda olduğunu bu kanal üzerinden zaten detaylı anlatıyoruz. Anlatmaya da devam edeceğiz. Dediğim gibi sonuç alana kadar devam edeceğiz. İşte efendim o olgular, o olaylar olduğu gibi televizyona taşındığında biz farklı şeylerle karşılaşmış oluyoruz. Böylelikle efendim bu programlar televizyon ekranlarına taşındığında ne oluyor? 24-25 yaşında genç bir kadın FatmaBurhan televizyon ekranlarına çıkartılıyor ve kadıncağıza hakaret ediliyor. Sen namussuzsun, sen şöylesin, sen böylesin diyerek ve bunu da programın sunucusu bizzat yapıyor. Sen namussuzsun, sen şöylesin, sen böylesin, Selami ile ne işin vardı? İşte Selami'ye de dönüp diyorlar ki Bu çocuklar senden mi? Selami senden mi bu çocuklar? Sen ne biçim erkeksin, nasıl bir erkeksin, kadına sahip çıkmıyorsun gibi insanları aşağılayan, insan onuruna yakışmayan ifadelere maruz bırakılıyor bu insanlar. Ve bunu da program sunucusunun bizzat ağzından duyuyoruz. Şunu kimse düşünmüyor. Bu çocuk, yani bu kadıncağızın çocukları yarın 12, 13'lü yaşlarda olacaklar veya 10'lu yaşlarda olacaklar. Çok değil. 10 sene sonra bu programları izleyecekler. Bu programları izlediklerinde ne hissedecekler? Yani ne düşünecekler? Bunu hiç düşünüyor muyuz? Mesela annelerinin yüzüne nasıl bakacaklar? Annelerine nasıl davranacaklar? Anneleri onların yüzüne nasıl bakacak? Bunları biz düşünüyor muyuz? Bunlar hakkında acaba böyle bir pencere açıyor muyuz? Ben çok açıldığını da görmüyorum efendim ama bu bir sorundur. Ve özellikle sadece FatmaBurhan değil, FatmaBurhan bir örnek. FatmaBurhan gibi nice kadınlar televizyon programlarına çıkartılarak bu kadınlara hakaretler edildi. Biz kadını namusu üzerinden taşlanmaktan yeni kurtarmadık mı? Şimdi bunun bir altını çizelim. Bir diğer önemli nokta, bu kadınları bu şekilde aşağılamak, biri de çıkar der ki ilk taşı en günahsız olanınız atsın deyiverir yani, orada da kalırsınız, orada da kalırız yani. Ne diyeceğiz o zaman? Ve biz de sanki hiç kendimize ayna tutmadan, hiç günahımız yokmuş gibi eleştirmeyi seven bir toplum olarak biz de taşlamaya, bir taş atmaya karar verdik. Taşladık yani biz de. Peki kadın dernekleri, özellikle buradan sormak istiyorum, LGBT bayrağını eline alıp İstanbul Mutabakatı uygulansın diye direten kadın dernekleri, kadın derneği aktivistleri nerede? Bu programları görmüyorlar mı? Kadınların bu programda aşağılandığını, onurlarının zedelendiğini, bu kadınlara hakaret edildiğini görmüyorlar mı? Bunun takdirini size bırakıyorum. Yoksa sadece tek dertleri İstanbul Mutabakatı'nın uygulatılması mı? Yani burada bir ikiyüzlülük var gibi hissediyorum ben, bilmiyorum. Takdirini de size bırakıyorum. Özellikle de Kadın ve Sosyal Hizmetler Bakanı görmüyor mu buradaki gerçeklikleri? Onun da takdirini size bırakıyorum efendim. Daha da vahim efendim, bunu Cinayetleri çözüyoruz kisvesi adı altında yapıyorlar. Yalnız şunu kimse sorgulamıyor. Cinayet çözmek bu programların görevi mi? Yani henüz dosyası kapanmamış bir cinayetin devamını getirmek, onu çözümlemek bir sabah kuşağı programının vazifesi mi? Bir magazin programının vazifesi mi? Bu ülkenin polisi, jandarması, hakimi, savcısı yok mu demek istiyorsunuz bize? Yani bizim burada bir kafamız karışıyor. Siz hangi yetkiyle bu programlarda cinayet çözebiliyorsunuz? Ve bu dosyaların bir sabah kuşağı programında işi ne? Yarayışlı bir şey mi? Bir şeye öncelikle şuna bakmamız lazım çevremizde bir iş yaptığımızda. Neden? Biz iyiyi, kötüyü, faydalı, zararlı işleri ayırabilecek kapasitede, iradede insanlarız zaten. İrade bunun için var. Peki bakalım bu programlar cinayet çözmek için faydalı mı, zararlı mı? Bir de buna bakmamız lazım. Aslında işin özünde belki de, belki de değil, özünde cinayet dosyalarının, cinayeti çözümleyen hakimlerin, savcıların, kolluk kuvvetlerinin işini kolaylaştırmak yerine zorlaştırıyor da aslında bu programlar. Bunu da altını çizelim. Hatta o kadar bazen kibre de kapılıyorlar ki gördüğüm kadarıyla programda şunu duyduk. Falanca jandarmayı görevden alalım, filancayı buradan alalım gibi bir kibre de bakın. Kibir bu yani. Bu nasıl bir kibir? Bir jandarmanın görevden alınıp alınmayacağına bir televizyon programı mı karar veriyor? Yani burada bir sıkıntı var demektir. İkincisi, ikinci önemli bir noktada o da şu: görevini layığıyla yapan, yerine getiren jandarma olsun, savcılık olsun, kolluk kuvveti makamları olsun. Şimdi bunlar varken biz tabii ki bunlara güveneceğiz. Yani o zaman kaldıralım bu mekanizmayı, kuralım 200-300 tane, 150-200 tane televizyon programı, cinayetleri orada çözelim. Yani böyle bir şey var mı? Bu mantık nasıl bir mantık bu? Yani biz vatandaş olarak her zaman askerimizin, polisimizin, kolluk kuvvetlerimizin ve devlet görevlilerimizin yanındayız. Biz onlara güveniyoruz. Biz onlara güvenerek rahat uyku uyuyoruz. Biz televizyon programlarına güvenerek bir iş yapmıyoruz. Biz polisimize güvenerek alışveriş yapıyoruz, pazarımıza çıkıyoruz, marketimize gidiyoruz, ev alıyoruz, ev satıyoruz, araba alıyoruz. Bunları neye güvenerek yapıyoruz? Ki yaşıyoruz, yaşamaktır bu. Neye güvenerek yapıyoruz? Devletin kolluk kuvvetlerine güvenerek yapıyoruz.
Biz programlara güvenmiyoruz. Devletin kolluk kuvvetlerine güveniyoruz. O nedenle yanlarındayız. Televizyon programlarına, bu tip programlara o kadar güvenmiyoruz ki daha önce çözüldüğü iddia edilen cinayet dosyalarının tekrar gözden geçirilmesi gerekliliğini vurguluyoruz özellikle. Çünkü onu görevden al, bunu göreve getir gibi ifadeler herhangi bir soruşturma ve şikayet konusu olmadan doğrudan soruşturmaya tabi tutulması gereken ifadelerdir. Ve bu ifadeler bize gösteriyor ki bundan önce çözümlenen dosyaların ya da çözümlendiği iddia edilen dosyaların tekrardan gözden geçirilmesi gerektiğini vurguluyoruz. Çünkü belki de bakıldığı zaman suçsuz yere hapis yatan ve suçsuz yere mağdur olan ailelerin varlığı da ortaya çıkabilir. Dolayısıyla yetkililerin buraya da özellikle bakmaları gerekliliğini bir kez daha vurguluyoruz efendim. Başka bir rezalet yine sabah kuşağı programlarında 19 yaşındaki genç bir kız 40 yaşındaki bir adamla kaçarak evleniyor. Bu kızcağıza programda yapılmayan hakaret kalmadı. Utanmıyor musun ifadeleriyle, hatta ve hatta 40 yaşındaki adama kaçmaya utanmıyorsun da televizyona çıkmaya utanıyorsun. Televizyona çıkmak istemeyen bir kadıncağıza bu hakaret yapıldı. Televizyona çıkmak istemiyorum dediği için. Televizyona çıkmak istemiyorsun ama 40 yaşındaki adama kaçmaya utanmıyorsun şeklinde. Toplumun ahlak bekçileri ya bunlar. Toplumun ahlak bekçiliğine soyundukları için bunun yapılamayacağını, bunun olamayacağını iddia ediyorlar ki böyle bir şey yok efendim. Yok yani 19 yaşındaki bir kızcağız 40 yaşındaki bir adamla evlenemez diye kanunda bir hüküm yok. Devletin evlendirme memuru 19 yaşındaki kızla 40 yaşındaki adam evlenirken ben sizi evlendiremem, sen 19 yaşındasın bu 40 yaşındasın demiyor. 19 yaşındaki kızcağız reşittir. Erkekler reşittir. İstediği kadınla evlenir, istediği erkekle evlenir. Bu kanunen medeni kanuna göre bir mahsuru yok, bir şerhi yok. Medeni kanuna göre mahsuru olmayan bir şeyden bize ne, size ne, bizi neden bu kadar detaylı ilgilendiriyor? Ki keza hani ahlaki olarak baktığımızda da burada bir yanlış ben göremiyorum. 19 yaşında yani 40 yaşındaki adam çok da yaşlı diyebileceğimiz bir adam değil, genç statüsünde kabul edeceğimiz bir adam. Arada büyük bir yaş farkı vardır. Evet, mümkündür. Yalnız bu kendi magazin çevrenizden olduğunda yadırgamıyorsunuz da 19 yaşındaki bir kızcağızı Bu konsept üzerinden aşağılamanın adını koymanız gerekiyor. Biz koyamıyoruz, sizin koymanız gerekiyor. Ki kadın dernekleri özellikle burayı görmesi gerekiyor. Bakmıyorlar, görmüyorlar. Bu da önemli bir ayrıntı. Bu durum aslında meşru ve gayrimeşru ilişkileri birbirine karıştırıp harmanlayarak gayrimeşru ilişkilere normalleştirme çabası olarak karşımıza çıkıyor. Görünen fotoğraf bu. Çünkü mesele orada 19 yaşındaki kız değil veya mesele o kaçtı bu kaçmadı değil. Biz bu programlarda bu programların yüzünden intihar eden insanlarla da karşılaştık. Bakın, reyting uğruna bir insanın hayatının karartıldığına dahi şahit olduk. Bu da önemli bir nokta. Yine benzer şekilde gelinler yarışıyor, çeyizler yarışıyor diye de bir program var. Şimdi programları tek tek ele almaktan ziyade sabah kuşağı programları olarak almak daha doğru. Yarış dediği insanlar zaten geçmişten bugüne yarış içerisindedir. Ve her zaman da bu böyledir. Yalnız kameraları alınarak yeni gelinlerin yatak odasına kadar sokuldu. Çeyizler serildi. Yatak odasında kadınların iç çamaşırları ortaya döküldü ve şu oldu aslında. Bakın, benim kocam bana bu yatak odasını aldı. Bunları al. Bak ben bu çeyizleri aldım. Tüm Türkiye'ye gösterildi. Yani biz kız çeyizinin aile arasında serilmesine dahi ahlaki olarak etik bakmazken bu artık tüm insanların gözünün önünde cereyan etmeye başladı. Yani bir insanın yatak odasına kadar tüm Türkiye aslında izledi. Ve bu bir taraftan da haset duygusunu tetikledi. Yani bunu izleyen kadın, televizyon programına çıkamayan kadın akşam eve gelen kocasının başının etini yedi. Bana bunu al, ben de bunu istiyorum. Ve aile kavgasının temeli de atıldı böylelikle. Bir şey bir şeyin sonucu, bir şey başka bir şeyin sebebine dönüşebilir. Hayata böyle bakmak zorundayız ve evet, bu programlar bir şeyin neticesine dönüştü. Başka başka şekillerde karşımıza çıkmaya başladılar. Ve bir dönem zaten evlendirme programlarıyla kadının içerisinde olan o para ve maddiyat ilişkisini tetiklemişti o evlilik programları. Herkes zengin koca hayali kurmaya başladı. Evi var mı, arabası var mı, osu var mı, busu var mı? Bu da erkeği zorladı. Yani kanaatkar olan kadın artık farklı bir kadın Modeli ve konseptiyle karşımıza çıktı. Herkes evi var mı, arabası var mı? Bunu sormaya ve bunun üzerine bir evlilik kurgulamaya başladı. Halbuki bu evlilik sağlıklı bir evlilik değildir ve bu bir evlilik değildir efendim. Açık konuşmak gerekirse bu bir evlilik değildir. Bu bir pazarlama stratejisidir. Arabası olan bir adam, evi olan bir adam, çok zengin bir adam sizden farklı beklentiler içerisinde de girer. Siz ne isterseniz karşılığında onu alır ve onunla karşılaşırsınız. Bakın efendim, bu ne demek biliyor musunuz? Siz busunuz, siz bu kadarsınız demek istiyorlar bize ve bizim toplumumuza. Biz sizin ahlakınızı bozduk, aile yapınızı bozduk. Alın bu programlarda ispatı, bu da delili, izleyin şimdi kendinizi anlamına geliyor bu programların detayı. Bakın efendim, öyle bir noktaya geldik ki artık kadınlar erkeklere güvenmiyor. Erkekler, genç delikanlılar kızlara güvenip bir aile kurma durumunu ortadan kaldırdılar. Kimse artık bir erkeğe güvenerek evlilik yapamıyor. Bir erkek de bir kadına güvenip evlilik yapamıyor. Bu da toplumun ahlakının köküne dinamit koyulduğu anlamına gelir. Ve ben özellikle buradan İYİ Parti Genel Başkanı bir hanımefendi olması sebebiyle bu programlara bizim açtığımız çerçeveden, özel bir çerçeveden bakması gerekliliğini vurguluyorum. Kendisine hatırlatmak istiyoruz buradan nacizane. Çünkü efendim bu programlar artık toplum tarafından da çok fazla izlenir ve talep görür noktaya geldi. Siz de izlemeyin efendim. Mümkünse izlemeyin, prim vermeyin. Yani bir şeyi izlemediğinizde ona olan talep azaldığında piyasaya arzı da azalır. Yani siz izlemezseniz bu programlar olmaz, olmayacaktır. Dolayısıyla hani devlet burada evet iki taraflı olmak zorunda, vatandaşın izlememesi gereken bir durum söz konusu. Bir de tabii öte taraftan da devletin ve devlete hükümet edenlerin, etmek isteyenlerin orayı bir düzenlemesi gerekiyor. Evet, basın kanunu düzenlenecek, internet kanunu düzenlenecek şeklinde bir yönetmelik ortaya atıldı. Bunlara da bir bakın efendim. Yani bu düzenlemenin içerisinde bunlar da olmalı.
Bunlar da gözden geçirilmeli ki işte o zaman basın, yayın ve internet kanununun gerçek manada düzenlendiğini görelim ve faydalı bir şey olsun toplum açısından. Biz bunu istiyoruz. Faydalı olsun istiyoruz efendim. Onun için buradayız ve onun için uğraşıyoruz, terliyoruz. Sizler için, sizlere bunu anlatmak için uğraşıyoruz efendim. Biz izin vermeyelim, bize bunları yapmalarına izin vermeyelim efendim. Ben çok teşekkür ediyorum. Konuşmaya devam edeceğiz. Bizimle kalın. Hoş kalın, hoşça kalın, esen kalın efendim.